Merhabalar, bugün sizinle 5N 1K çalışması yapacağız. Şimdi hemen resmimizi gösteriyoruz öğrencimize ve hikayemizi okuyoruz ilk önce. Ali sabah uyandı, yüzünü yıkadı, şimdi havluyla yüzünü kuruluyor. Daha sonra kahvaltı yapacak. Baktık mı resmimize?
Baktık.
Evet. Ali ne yapıyor?
Kuruluyor yüzünü.
Evet, yüzünü kuruluyor.
Ama bu değil sen.
Harikasın. Peki neyle kuruluyor? Ne kullanıyor?
Havlu.
Havluyla. Neyle kuruluyormuş?
Havlu.
Havluyla. Neyleymiş?
Havlu.
Havluyla.
Havluyla.
Harikasın. Peki. Güzel. Peki neden kuruluyor?
Çünkü yüzünü turulamak için.
Yüzü ne olmuş? Ne olmuş yüzü?
Su.
Evet, ıslanmış. Islak olduğu için. Niçin? Niçin?
Yüzü de ıslak.
Yüzü ıslak olduğu için. Peki. Nasıl kuruluyor? Nasıl kuruluyor böyle? Bir göster bakalım, bir göster.
Böyle.
Nasıl kuruluyor? Güzel. Ne yaptın şimdi? Yüzünü kuruladın. Sen de söyle. Yüzümü kuruladım.
Turuladım.
Kuruladım.
Turuladım.
Harikasın. Teşekkür ederim. Böylece çalışmamızı tamamlıyoruz.
Turuladım.